Selamun aleyküm birbirinden değerli YouTube ailem. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Arkadaşlar sizler için gelincik otunu internetten araştırdım ve bugün size faydalarını anlatacağım inşallah. Burası benim hobi bahçem ve gelincik otları var. Harika. Arkadaşlar gelincik otunun faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirir arkadaşlar. Evet. Kalbi korur. Doğurganlık özelliğini artırır. Arkadaşlar. Kan dolaşımını ve sindirimi iyileştirir. Sinir sistemini düzenler arkadaşlar. Tip iki diyabeti önler. Ağrı kesici özelliği vardır. Arkadaşlar tohumlarının morfin özelliği vardır arkadaşlar. Tohumlarını tüketmek ve çayını içmek morfin özelliği olduğu için ağrı kesicidir. Arkadaşlar sizler için böyle araştırdım. Çok güzeller. Cilt sağlığı, cilt sağlığına iyi gelir. Egzamaya iyi gelir arkadaşlar. Egzamaya da iyi gelir. Strese, yorgunluğa iyi gelir. Bakar mısınız? Öyle narin ki bunun yaprakları çok güzel. Yapraklarını arkadaşlar böyle yapraklarını kaynatıp saçlara sürerseniz kepekli saçlara, kepekleri düzenli sürdüğünüzde kepekleri yok eder arkadaşlar. Saymakla bitmiyor faydaları. Tohumlarında büyük oranda arkadaşlar çinko var. Beyaz kan hücrelerini canlandırırmış. Bakar mısınız arkadaşlar, harika. Doğada her şey var. Bağışıklığı güçlendirir arkadaşlar. Yüksek oranda demir var. Arkadaşlar kanalımda bunun yemeği de mevcuttur. Kanalıma, e, kanalımda yemeğini yapmıştım geçen yıl, izleyebilirsiniz. <clears throat> Anemiyi, ener anemiyi önler, enerji düşüklüğünü azaltır.
Kemik erimesine iyi gelir arkadaşlar. Çok faydaları var. Saymakla bitmez arkadaşlar. Ve birçok alanda da kullanılıyormuş arkadaşlar bu. Çiçeklerinden şerbet yapılıp içiliyor arkadaşlar. Bir de çiçekleri ilaçlarda boya olarak kullanılıyor. Arkadaşlar size biraz da olsa inşallah bir faydam olmuştur. Burası benim hobi bahçem arkadaşlar. Bunlar biraz daha büyüyünce, geçen yıl yemeğini yapmıştım. İnşallah bunlardan da gözleme yapmayı düşünüyorum. Çok güzeller. Şöyle öyle kibar ki bunların yaprakları arkadaşlar. Böyle bu çiğ falan tükettiğin zaman çok faydalı arkadaşlar. Çiğ falan tüketilirse çok faydaları var. Evet, benim bahçede bayağı bir var arkadaşlar böyle. Bunlar büyüsün inşallah biraz daha. Büyüdüklerinde toplayacağım. Evet arkadaşlar, kara, kara lahana fidesine ihtiyacı olan gelsin vereyim, çok var. Bugün sizlere gelincik otunu anlatmak istedim arkadaşlar. İnşallah biraz da olsa faydam olur. Sizler için internetten araştırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da rokalarım. Toplamıştım geçen de, gene biraz büyümüşler. Bunlardan birazcık daha toplayacağım inşallah. Çok tazeler. Körpecik yeni büyüdükleri için. Harika. Arkadaşlar biraz da böyle soğan toplayacağım inşallah. Soğanlarım çok güzel olmuş. Evet, yeşil soğan.